Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bilgisayarda Zula FPS arttırmayı göstereceğim arkadaşlar. Normal almış olduğunuz FPS'in hemen hemen iki katına yakın bir FPS alacaksınız. Tabii ki daha öncesinde bu ayarları yapmamış iseniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle yapmanız gereken, Zula'ya girmeden önce sağ köşede özellikler diyorsunuz masa üstünde. Görüntü ayarları diyorsunuz. Buradan görüntü ayarlarında arkadaşlar kullanmış olduğunuz masaüstü görüntü ayarı ekran çözünürlüğü. Burada kaç yazıyor bende? 1920 1080. Eğer monitörünüz 24 inç veya daha üstündeyse arkadaşlar 1920 1080 ve üzerindeki önerilen ayarı kullanabilirsiniz. Ama monitörünüz 21 inç, 19 inç veya 17 inç ise arkadaşlar buradaki 1920 1080'i 1280'e 1024 veya 1280'e 960 olarak veya 1280'e 720 olarak kullanabilirsiniz. Bunların 3 tanesini denediğinizde en doğru, en güzel kaliteye ve gözünüze en uygun hangisi ise onu seçin arkadaşlar. Öncelikle bunu seçtikten sonra bunu kapatıyorsunuz. Daha sonra başlata gelip msconfig yazıyorsunuz arkadaşlar. Msconfig yazdıktan sonra öncelikle başlangıçta bulunan, eğer Windows 7 kullanıyorsanız başlangıçta bulunan tüm tikleri kaldırıyorsunuz. Görev yöneticisini aç diyorum. Windows 10 ve üzerinde kullanan arkadaşlar da buradaki tüm çalışan uygulamaları devre dışı bırakıyorlar. Daha sonra bunu kapatıyorsunuz arkadaşlar. Araçlar, ön yükleme. Burada ön yüklemeye geldiğinizde arkadaşlar gelişmiş seçeneklere tıklıyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi ben işlemci sayısını 12 seçmişim. İşlemci sayısını seçiyorsunuz. Burada 4 tane varsa 4, 2 tane varsa 2 tane seçtikten sonra arkadaşlar buradaki bellek üst sınırına bir kez tıklıyorsunuz ve kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra tamam diyorsunuz. Uygula, tamam diyorsunuz arkadaşlar. Bilgisayarı yeniden başlat dedikten sonra giriş yapıyoruz oyunumuza. Şimdi oyun içerisindeki yapmanız gereken ayarları göstereceğim. Aynı zamanda bilgisayarınızın daha hızlı çalışması için arkadaşlar hemen size oyuna girerken şunları da göstereyim. Denetim masasına girelim. Arkadaşlar programlara giriyorsunuz. Program özellikleri kontrol ediyorsunuz. Bilgisayarınızda Microsoft Visual C arkadaşlar 2013, 2008 ve 2015'in yüklü olması gerekiyor. Bakın 2012, 2013, 2015 bunların yüklü olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer bunlar yüklü ise arkadaşlar herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Ama yüklü değilse bunları Google'da aratıyorsunuz. Microsoft Visual C++ 2015, yani şu şekilde hemen onu da gösterelim arkadaşlar. Madem söyledik. Microsoft Visual 2013. Birinci sıradakine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Download'a tıklıyorsunuz. Yaklaşık 20 MB'lık bir dosya. Çok büyük bir dosya değil. Bunun kurulumunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra 15 diyorum. 15'in de kurulumunu arkadaşlar bu şekilde download diyerek burada indir Türkçesi var. İndir diyerek kurulumunu yapıyorsunuz. 2015'i Windows 7'nin üstü desteklemiyor olabilir. Tam olarak hatırlamıyorum. Eğer 2015 kurulumu yapmasa herhangi bir endişe etmenize gerek yok. Çünkü Windows 7 kullanmış olduğunuz içindir arkadaşlar. Daha sonra oyuna geldik arkadaşlar. Buradan ayarlara tıklıyoruz. İlk öncelikle grafik ayarları arkadaşlar. Burası tam ekran olarak kalacak. İlk videoya başladığımızda çözünürlüğü arkadaşlar seçmiştik.
Ben 1920-1080 seçmiştim. Eğer sizin çözünürlük ayarınız arkadaşlar daha düşükse bunu masaüstüyle orantılı hale getiriyorsunuz. Mesela 1280'e 800 veya 1280'e 700 mü? Bunu orantılı yapıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra şimdi orantısını bozmayalım. Daha sonra doku kalitesini arkadaşlar düşük yapıyorsunuz. FPS limiti otomatikte kalıyor arkadaşlar. Anti aliasing yazıyor. Bu kapalı. V-Syncing bu kapalı. Parlaklık çok önemli değil. Monitörde gözünüz nasıl rahat görüyorsa o şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu diğer iki seçenekle kapalı olarak seçiyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra burada görmüş olduğunuz gibi minimum, düşük, orta, yüksek ve maksimum var. Bunu minimuma çekiyorsunuz arkadaşlar. Kaydet diyorsunuz. Daha sonra sese geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan radyo mesajlarını tamamen kısıyorsunuz. Öldürme anonsunu kapatıyorsunuz arkadaşlar. Ortam sesini yarıya çekebilirsiniz. Arka plan müziğini dilerseniz tamamen kapatabilirsiniz veya yarıya çekebilirsiniz arkadaşlar. Ben tamamen kapalı kullanıyorum. Burada 3-5 FPS dahil olsa sizin karınıza. Yani bu çok önemli. Bunu şu anda normalde genel sesi tam yapmanız gerekiyor. Ben şu anda kısık olarak kullanıyorum. Yani şöyle yapayım, zaten arka plan müzik sesini kapat. Şimdi arkadaşlar daha sonra karşıdan gelen mikrofon sesi diyor. Bunu şu şekilde yaralayabilirsiniz. Aygıt kurulumu tipi otomatik. Bas konuşuyor arkadaşlar. Devamlı konuşma veya bas konuş olarak ayarlayabilirsiniz. Tabi devamlı konuşma sürekli bir yük bindirecek. Bunu da bas konuş olarak ayarlamanız en doğrusu olacak arkadaşlar. Daha sonra kaydet diyorsunuz. Kontrollere geliyorum. Kontrollerde herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Yani FPS'i etkilemez. Oynayışta arkadaşlar. Şimdi kan efektini kapatırsanız güzel olur. Mermi izini kapatırsanız güzel olur. Bunların tamamı arkadaşlar size bir FPS katacaktır. Bunları manuel olarak okuyun. Sizi burada hangisi kapalı olduğunda rahatsız edeceğini düşünüyorsanız onu açık tutun arkadaşlar. Mesela ben mermi izinin açık olması beni normalde rahatsız eder. Ben bunu kapalı kullanırım. Açık olduğunda bazı arkadaşlar da mermi izinin açık olmasını ister. Kapalı olduğunda onu rahatsız eder. Buradaki yapmış olduğunuz ayarlarda mesela kan efekti kapalı olduğunda benim için çok bir şey fark ettirmez. Kapalı olması benim için iyi. Kapalı olarak seçebilirsiniz. Öldürme anonsu diyor. Bunu da kapalı olarak seçebilirsiniz arkadaşlar. Burada fare hassasiyeti herhangi bir şey değiştirmez. Sosyale geliyorum. Özel mesajlar, oyun anonsları, oyun içi yazışmalar diyor. Bunları yine mesela anons benim için çok önemli değil. Bunu kapatıyorum arkadaşlar. Onun dışında özel mesajları da kapalı tutabilirsiniz. Maç davetlerini göster. Tabii ki açık duracak arkadaşlar. Arkadaş davet bildirimlerini göster. Açık duracak. Bu zaten oyun içinde genellikle ekrana düşmez arkadaşlar. Nişangaha geliyoruz. Nişangahta da arkadaşlar istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra kaydet diyorum. Şimdi bu işlemlerin tamamını yaptıktan sonra arkadaşlar bilgisayarınızı yeniden başlatmanız gerekmekte. Bilgisayarı yeniden başlatmadan önce öncelikle oyundan çıkıp size bir ayar göstereceğim. Çıkış diyorum. Evet diyorum arkadaşlar. D, X, Diğer yazıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi ekran, sistem. Sistemin en altında DirectX sürümü yazıyor. DirectX sürümü ne görünüyor arkadaşlar? DirectX 12. Şimdi bu ekran kartınızın desteğine göre gösteriyor. 11 veya 12 olur. Çok iyi bir ekran kartınız varsa 12. Giriş ekran kartlarında da 11 olarak belirleniyor. En düşük ekran kartlarında da 9 oluyor arkadaşlar. Bunu da güncellemeniz gerekiyor. Bu çok önemli. Tüm oyunlarda aldığınız performanslar, oyunun hızları için çok önemli. Şimdi çıkış diyorum. Ben de 12 görünüyordu. Tekrar Google'a geliyorum arkadaşlar. DirectX 12 indir yazıyorum. Zaten otomatik olarak DirectX 12 indir geliyor. Daha sonra arkadaşlar indirme seçeneğini hangi siteden indirmek isterseniz orayı seçip indirebilirsiniz. Burada herhangi bir yönlendirme yapmayacağım. DirectX 12'de güncellemeniz çok önemli arkadaşlar. Bunu da güncelledikten sonra, kurduktan sonra arkadaşlar bilgisayarınızı yeniden başlatıyorsunuz. Umarım arkadaşlar istediğiniz gibi bir FPS alırsınız. Herhangi bir hata ve sorunla karşılaşırsanız yorumlar bölümünden benimle paylaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.